Olimpiyatlara sesiyle renk katacak. Türkiye basketbol sahalarının önemli seslerinden Mustafa Özben, Londra iki bin on iki Olimpiyatlarında basketbol maçlarına anonslarıyla renk katacak. Türk sporunda futbolcular, basketbolcular, voleybolcular ve diğer sporcular uluslararası sahalarda Türkiye'yi temsil ediyor. Ancak bu kez de sunucu Mustafa Özben, Londra Olimpiyatlarında basketbol maçlarının anonslarını yapacak. iki bin onda ülkemizde düzenlenen Dünya Basketbol Şampiyonası'nda ve geçtiğimiz günlerde ev sahipliği yaptığımız İstanbul Dünya Salon Atletizm Şampiyonası'nda anonslarıyla yer alan Özben, kariyerindeki iki dünya şampiyonasından sonra şimdi de olimpiyatlarda boy göstermenin heyecanını yaşıyor. Önce çocukların güvenliği. Ulusal Çocuk Acil Sağlık Kongresi on bir on dört Mart tarihleri arasında Rixos Lares'te gerçekleşti. Kongrede katılımcılara acil durumlarda çocuklara yönelik doğru müdahale ve ilk yardım yöntemleri anlatıldı. Aynı zamanda çocukların tatilde güvende olmaları için otel çalışanlarının çocuk güvenliği ve ilk yardım eğitimi almalarının önemi vurgulandı. Ayrıca Türkiye'de ilk kez acil ambulans ekiplerinin bilgi ve beceri düzeyinin geliştirilmesi, özgüven ve motivasyonunun artırılması amacıyla acil sağlık ekiplerinin de katıldığı Çocuk Ambulans Rallisi Pediralli yarışması gerçekleştirildi. Dünya Sağlık Örgütü ve UNICEF'in verilerine göre dünyada her yıl bir milyona yakın çocuk kazaların yol açtığı yaralanmaların sonucunda yaşamını yitiriyor. Moskova'da Türk rüzgarı esti. yirmi bir yirmi dört Mart iki bin on iki tarihleri arasında on dokuzuncusu düzenlenen M I T Moskova Fuarı beklentilerin üzerinde bir katılımla tamamlandı. Rusya için Türkiye'nin kilit öneme sahip ülkelerden biri olarak tanıtıldığı fuara bu yıl dört milyonun üzerinde ziyaretçi katıldı. Türkiye fuara bin iki yüz elli dört metrekarelik bir stand alanıyla katıldı. M I T Moskova Fuarı'nda özel sektörden otuz ve kamudan yirmi beş olmak üzere toplam elli beş kurumun standı yer aldı. Rusya pazarında özellikle Tayland, Hırvatistan, Dubai ve Yunanistan gibi ülkelerin ciddi çabası göz önüne alındığında Türkiye'nin de bu fuara katılımı büyük bir önem kazanmakta. Her şey sağlıklı beslenme için. Amerika'da faaliyet gösteren Oldways Vakfı'na üye olan yirmi beş kişilik gurme ekibi, Kahramanmaraş ve Gaziantep'te Türk yemekleriyle ilgili bir araştırma gerçekleştirdi. Amerikalı gurme ekibi, Gaziantep ziyaretinin ardından Kahramanmaraş'a gelerek Mado evinde Türk yemekleriyle ilgili bilgi aldı ve kente özgü geleneksel yemekleri tattı. Oldways Vakfı Başkanı Sarah Beer Sinot, amaçlarının eski yöntemleri araştırarak insanları sağlıklı beslenmeye teşvik etmek olduğunu söyledi. Vakıf temsilcileri Gaziantep ve Kahramanmaraş ziyaretinin ardından İstanbul'a gideceklerini de ifade ettiler.
Denizli Traverteni marka oldu. Türkiye'nin önemli mermer üretim merkezlerinden Denizli'de çıkarılan doğal taş, Denizli Traverteni adıyla coğrafi işaret tescil belgesi aldı. Belge alım töreninde konuşan Denizli Valisi Abdülkadir Demir, ekonomi ve üretimde dünyada büyük bir gelişme gösteren Türkiye'nin markalaşma konusunda daha fazla mesafe kat etmesi gerektiğini söyledi. Bu doğal taş, dokusu ve kalitesiyle Türkiye ve dünyada önemli bir yere sahip bulunuyor. Travertenin en yoğun üretiminin yapıldığı yer ise Denizli bölgesi olarak biliniyor.